Yani burayı firmayla anlaşma. Ya ben de geriliyorum bak oradan birileri geliyor, sinirlerim bozuluyor. Böyle böyle. Efendim Ahmet abi.
Ben ne yapayım yani?
Tamam abi. Tamam abi.
Soğanların ortakları yok.
Yok yok, taşları falan hepsi içinde abi bunun.
Demin abi verdi ben de.
Buraya girecek.
Televizyon yandan geldi. Bizimki gitmiş, nereye gittiyse. Bizimki şeydi ya.
Görevli yok abi orada. Yönetici. Sorayım ben abi.
Yani sizin boyunuzu aşıyor yani, değil mi?
O delik var ya, onun üstü tam çizgide zaten belli.
Zaten belli. Her şeyim battı. Otizmli bir çocuğumla ortada kaldım. Hiçbir şey yok. Yapacak da bir şeyimiz de kalmadı yani. Diyecek başka bir şey yok. Felaket. Canımızı zor aldık, çıktık.
Yağmur olduğunda burada mıydınız?
Buradaydık, içerideydik. Bir üstte zor attık iki çocuğumuzla kendimizi.
Nasıl kurtuldunuz buradan?
Eşim dedi, çıkın dedi yukarıya dedi. Çıkmamızla duvar yıkıldı. Yıkıldığı an evi bastı gitti. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Buraya kadar çıktı su seviyesi. Buraya kadar, tepeye kadar.
Yani sizin boyunuzu aşmıştı. Yani.
Bizim boyumuzu aştı buraya kadar. Hiçbir şey kalmadı.
Yağmur olduğunda içerideydik. Son bir 2-3 dakikayla canımızı zor kurtardık. Yukarıya çıktık. Bahçe duvarları kırıldı, döküldü. Bir anda her taraf su bastı. Deniz gibi. Yani çocuklarımızı falan zor kurtardık. Halimiz de bu şekilde abi. Tabii tabii, hiçbir şey kalmadan. Hiçbir şeyimiz kalmadan engelli bir çocuğumuz var abi. Artık yapacak hiçbir şeyimiz de yok şu durumda. Çok mağduruz. Halimiz de görüyor. Abi devletimizden yardım bekliyoruz yani artık yapabileceğimiz şu durum aşamada hiçbir şey yok bizim de.
Seviye bu abi.
Bu yıkılan duvar neresi?
Karşı tarafta her şey.
Seviyeyi düşün artık. Dolap molap hep suyun yüzünden.
Mağdur bir durumdayız yani, bize bir el atsın.
Evet. Değil mi? Benden tarafı. Ha. Geç.
Vallahi geceden sabaha kadar son bir aylık yağan yağmur bir günde yağmış. 8 saatte yağmış. Bunda yapılabilecek pek bir şey yok. Sonuçta mağdur olduk. Ama devlet büyüklerimiz, yerel yöneticilerimiz bizi yanımızda olacağına eminiz. Her türlü bize yardımcı olacaklar. Allah'ın takdiri, canımızı kurtardığımıza bakıyoruz. Görüyorsunuz, büyük bir felaket yaşadık. Yaralarımızı saracağız. Evet, depo olarak kullanıyoruz. Vallahi 40 bin lira kadar demirbaş, ürün, çeşitli malzemeler, sarf malzemeler zararımız var. Görüyorsunuz 2,5 metre kadar, siz de çektiniz zaten, su yüksekliği var. Yani büyük bir yıkım, felaket yaşadık. İnşallah yaralarımızı saracağız.